İşte çok güzel, harika. Sen, sen camını şey yap.
Hı. Ne yapacağız?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya siz deli misiniz?
Ee, kusura bakmayın gerçekten siz son anda fark ettik.
Ehliyet ruhsat lütfen.
Tabii, tabii bir saniye. Buyurun. Ya biz şurada konuşabilir miyiz? Ya kusura bakmayın gerçekten yani biliyorum hatamız büyük. Um, ama açıklayabilirim.
Buyurun açıklayın. Ama senin suratın dağılmış, üstün başın perişan halde. İstersen buradan başla açıklamaya.
Ee, evet, şey haklısınız. Ee, şimdi şöyle, e, oradaki hanım benim nişanlım oluyor. Yeni on sekizine girdi. Ee, o yüzden biraz heves yaptı. Araba kullanmak istiyorum falan filan. Kerem lütfen beni çıkarır mısın? Ben de tabii ki de e, yani kıramıyorum. O yüzden hadi çıkalım falan. İşte arada sırada çıkıyoruz. Ama tabii yani ber, berbat bir sürücü. Ee, aynı zamanda farkındaysanız biraz sinirli bir insan. Ee,
Evet. Belli, bayağı sinirli.
görseniz neler çekiyorum yani sürekli bağırıyor, laftan anlamıyor, sözden anlamıyor, yasaktan anlamıyor biraz. Ama yani şey, um, yani anlıyorsunuz beni yani bayağı bir şey çekiyorum. Ama e, yani ne yapacaksın, seviyorsun.
Haklısın.
Aha, e,
Ki bu halini anlatacaktım. Bu halin nedir?
ha işte ben ben <laughs> tam ona geliyordum.
Onu söylemedim.
Ee, işte biz de kullanırken işte kemeri çıkarttım, ee, biraz kestireyim dedim. Ben uyuyakalmışım. O da aniden fren yaptı. Ben de işte kafayı torpidoya vurdum. Ee, o anda işte bayıldım. Sonra uyandım. Sonra tartıştık. Sonra bana saldırdı. Ee, sonrası da öyle yani. Ne yapacaksın?
Haklısın. Aynı modelden bende de var evde. Bunlar aynı kalıptan çıkmışlar sanki.
Değil mi?
Evet.
Ama işte sevince yapacak bir şey yok.
Niye yapacak bir şey yok. Evli değilsin, bir şey değilsin. Vur ekmeğe gitsin.
<laughs> Ee, keşke ama işte seviyoruz.
Şuna bak. Meymenetsiz. Bak. Bu sefer affediyorum seni. Ama bir daha çevirdiğimde, bu kızı da yanında gördüğümde yazarım cezayı ona göre.
Hı hı. Ee, onu, onu götürürsünüz siz zaten.
Tamam.
Sağ olun. Sen kullanmıyorsun.
Geç.
Ne? Ne de?
Hiçbir şey demedi. Ben kullanıyorum.
Tamam, ceza var mı?
Yok, yok.
Nasıl ya? Niye? Ne? Ne söyledi ki?
Ya işte yani bayağı dil döktüm. Sonra yani baktım şey dedim yani abi bak yapma yani ne güzel çok tatlı bir kız var yanımda. Çok güzel. Um, sana baktı şey dedi ya çok haklısın. O yüzden ceza kesmeyeceğim dedi.
<laughs> Yani benim sayemde yırttın yine.
Ha?
Biraz ters bakıyor ama sanki bana.
Yok yok öyle gelmiştir sana. Hiç, gerçekten çok çok tatlı dedi sana.
İyi, tamam.
Kemer ayarlı, güzel.
Hı hı.
Gülümse, bayağı gülümse, aynen öyle.
Hiç sorma var ya. Ne kadar çirkin ki şuna bak.